Ceza sahası çok kalabalık. Bir kafa top ağlara gidiyor. Defansın bir anlık dalgınlığından Demirspor'un stoperi kafayla topu ağlara gönderdi ve Demirspor Emirdağ'da 1-0 öne geçti. Hakem işaretini verdi. Demirspor ve köşeye bıraktığı topla durumu 2-0 yapıyor. Emirdağ İlçe Stadyumunda ilk yarısı oynanan maçta biraz önceki frikik golüyle Afyon Demirspor 2, Emirdağspor 0. Emirdağspor çıkıyor. Sağ taraftan Emirdağspor geliyor. Ve hakem penaltıyı verdi. Hakem penaltıyı verdi. Emirdağspor penaltı. Hakem işaretini verdi. Emirdağspor durumu 2-1'e getiriyor. Emirdağspor durumu 2-1'e getiriyor. Maçta ilk yarı sevgili Spor Afyon TV izleyicileri, Afyon Demirspor'un 2-1'lik üstünlüğü.
Ceza sahasına gönderilen top kimseye değmedi ve top ağlara gidiyor ve 3-1 oluyor. Hiç kimse dokunamadı. Top yerde sekti ve Afyon Demirspor'un 3. golü oldu. Afyon Demirspor 3, Emirdağspor 1. Biraz önce de serbest vuruştan kaleci parmaklarının ucuyla dokunmuştu. Direkten geri gelen top gol olmamıştı. Ama daha uzaktan olan serbest vuruşta ceza sahasında kimse dokunamadı. Demirspor faul atışıyla oyunu tekrar hareketlendirecek. Ceza sahasına gönderilen top kafalardan seken karşı karşıya ve durumu 4-1 yapıyor. Defanstan seken top Demirspor oyuncunun önünde kaldı ve durum 4-1 oldu.
Ben yetkili değilim.